Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nefis bir e, güveç tarifi vereceğim. Bu benim sürekli olarak kendimin yapmış olduğum bir güveç tarifi olacak. E, bunun için hemen zaman kaybetmeden size malzemeleri veriyorum. Ben tüm malzemelerimi önce yıkadım, daha sonra da doğradım, hazırlığımı yaptım. E, burada beş yüz gram kırmızı etim var. iki adet patates, bir su bardağı sıcak su, bir yemek kaşığı salça, üç dört diş sarımsak, sarımsağı dilediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Pul biber, karabiber, tuz, bunu da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. bir adet küçük küçük doğranmış soğan, iki adet patlıcan, üç tane kabuğu soyulmuş ve minik minik doğranmış domates, üç adet yeşil biber ve dört yemek kaşığı sıvı zeytinyağı. Tencereye etimi koyuyorum ve suyunu çekene kadar pişireceğim. Etim suyunu çekti. Şimdi dört yemek kaşığı zeytinyağı dökerek etimi kavuruyorum. Şimdi soğanımı, biberimi ve sarımsağımı koyarak kavurmaya devam edeceğim. Şimdi sırasıyla domatesim, patates ve patlıcanı ilave edip bir on dakika pişireceğim.
on dakikanın sonunda tuzumu, karabiberimi ve kırmızı pul biberimi döküp karıştırıp ocağın altını kapatıyorum. Güveç kaplarımı yemeğimle dolduruyorum. Salçayı az önce yanlış söylemişim, iki su bardağı su ile çözdürüyoruz. Yemeğimin üzerine salçalı sostan ilave ediyorum. Güveçlerimin üzerini kapatmak için ben alüminyum folyoyu kesinlikle önermiyorum. O sebeple pişirme kağıdını elimle buluştur-, buruşturarak üzerlerini kapatıyorum. Yemeğim fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmamış olan yüz seksen derece fırında yaklaşık olarak otuz dakika pişireceğim. Tabii bunu yaparken yine kontrollü davranacağız. Nefis bir yemeğim oldu. Hemen şöyle göstereyim size de. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.